Günaydın arkadaşlar, canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah haliniz, hatırınız iyidir. Ben bugün biraz havayı iyi buldum. Duramadım Ali. Akşam yine biraz hamur yaptım. Hamur yapacağım.
Hamur işine döndü arkadaşlar. Kış geldi. Hamur işine döndü Hatice Hanım.
Aylan böyle yapacak bir şey yok. Ne yap?
Tamam. Bugün ocak sana küsmüştür diyor biz.
Niye küstün? Bir şey etmedim ki ben ocağa. Ocağım.
Altından külünü aldın ya bugün.
Ondan ecik şey değil ha.
Tabii ki.
Biraz kulünü aldım diye kuş herhalde darıldı bugün bana. Darılma darılma gene dolarsın.
Anne sen şimdi benden peçete istedin değil mi? Hemen gel.
He hemen yavrum. Şöyle diyeyim de kurumasın Ali'ciğim.
Hem sinekler girmesin arkadaşlar.
Hem sinek hem böyle iyi olur. Şöyle ununu şu yana çalalım da dur. Ecik bir şey şöyle hemen yapışacak şekilde. Unlu olduğu zaman yağ çok yanar. Biliyor musun?
Evet.
Az unlu olduğu zaman bir şey olmaz. Hamuru zaten o yüzden ecik belini berk ettim Ali. Yumurtalar kaynamıştır, kaynayacak. Güzel oluyor. Şu nasıl yenmesin öyle. Nasıl yenmesin derim. Şuna baksana nar gibi. Vallahi pek güzel oldu. Arkadaşlar yedim iki tane bir yok da. Üçüncüyü de aşırı yok değil mi Ali? Üçüncü de gidiyor mideye ya.
Kiloyu da aşırı yok tabii bu arada.
He?
Kiloyu da aşırı yok.
Anlamadım ki ne dediğini. Kiloyu mu da aşırıya?
Kiloları da aşırı yok diyorum.
He, aman ne yapak Ali.
Şey, rulo peçete bulamadım.
Yiyelim ya, elimiz ayağımız tutacak.
Kalmamış.
Merdiven altında da mı yok?
Dolu kızım ondan.
Nerede?
Aldıydı babam da.
Peçeteleri harbiden nereye koydunuz siz?
Ruloları diyorum. Bilmiyorum.
Yok hayır şeyde var mı?
En son
Hatice Hanım çayın da kaynamadı galiba bugün.
Çay da alacak da atılacak o da.
Anne şimdi hamurun var mı yoksa buradaki pezilerden mi alacağım?
Yo yo bundan.
Tamam.
Sen içine meleme gibi kalın doğradın ha onu koca koca.
Sen dur, ben halledeceğim onu.
Sen ne yapacaksın? Bırak bir.
Niye?
İşte hamuru ne edeceksin?
Ya o yapacak, bırak elleme kızı.
Ben yapacağım ya, içeride git kendin yap dedin ya az önce.
İçeride demedim kızım, bura ocak var iken öyle bir şey dedim mi Ali? Bu kız niye anlamıyor? Burada ora batar mı kızım? Sen deli misin içeride? Ben burada yapacağım tavada.
Ha, sen yapacaksın gene.
He?
Hani ben yapacaktım baba.
Yo yo.
<laughs> Annen yapacaksa.
Ne dediğini ben anlamıyorum bazen.
Ben öyle demedim ki içeride doğrayacağım dedim. Ben de tamam dedim. Vallahi anlamadım.
Sen kendine yap dedin ya içeride.
Öyle demedim kızım. Sen bazen anlamadın.
Yok kızım sen de malzemeyi hazırla dedi.
He.
Ben yaparım dedi.
Bazen işte böyle dayı diyor ki dediydim değil. Ben dedim ki malzemeyi hazırla da bizle kamerada yaparım dedim ben sana.
Huyu kurusun anasının kızı değil mi kızım?
İçeri
Elif.
Ben de dedim ki.
ben de diyorum ki bu neye alıp da götürüyor.
Elif. Huyu kurusun anasının kızı değil mi kızım?
Ama bak ben dedim ki tamam ben içeride yaparım dedim.
Tut şunu tut.
Tamam dedi. Ben
Ama sen de.
İçeride domates doğuracağını
ne dediğimi bilmiyor musun?
Ben domatesi dedim yavrum içeri bir de orayı batırak bura varken sen de bir
zannetsin.
İyi o zaman.
alemsin. Ben de diyorum bu domatesi neyin eve neye aldı gitti soğan doğrayacak. Herhalde diyorum.
Soğan neyin doğramıyor.
Kızım burada yaparım ocak batar annem orada olmaz. Bir de oraya mı batırak? Bura şey etsin doksun. Ben <laughs> Allah'ım yarabbim. Ara yağını şahane sürme oluyor kusura bakma. Hani ters de anlamaya bunlar tamam mı? Bizim kızın çenesi iyi açılmış ha. Ya.
Kızdırıyor sabah sabah.
Sana dayanamadım ateşin başında yandın da kaçsın dedim.
He, dayanamamış. Ettiğimi beğenmiyor da anca dayanamadım yine.
Ettiğini beğenmiyor değil yavrum.
Beğenmiyorsun işte. Hiç boşuna saklama.
Dişimiz yok bizim dişimiz. Sen şey seviyorsun neydi onun adı?
Baba şu ecik suyunu kaldır.
Biz yumuşak seviyoruz sen kuru seviyorsun. Senin Elif arkadaşlar şöyle çıtır çıtır seviyor şu şekil. Şöyle ben de şöyle pasta pasta seviyorum onun için. Yoksa bir de sıcakta dayanamadım.
He, Tabii tabii.
Yoksa başka git desem gitmeyecek.
Tabii tabii.
Sıcakta yandı arkadaşlar. Ana kıymeti bilmiyor ama.
Ya öyledir.
Bu arada pezi kalmadı ama sizin şey daha olmadı.
Ali bir dur ya, bir dur ya. Ama
Durdum hadi.
Sana geldi baba.
sıkma insanı ya, bir dur.
Anam bir şey yaparken o kadar böyle agresif oluyor, bir eviyor. Biz yani ne bileyim elinden gelse oklavayı kafamıza vuracak.
O kadar da değil he. Siz de.
İşe kendini o kadar veriyor ki değil mi?
He.
O kadar da değil kızım. O kadar da değil. Şimdi anan yerden yere çaldın sanki sen. O kadar.
Kızdırıyor mu beni?
Kıyamadım. Burada sıcakta yandın dedim. Kötü mü ettim?
Vallahi anne kamera arkası şöyle demiyordun yani.
Yo yo
Çekil diyordun. Ezdin ekmeği diyordun.
ben sana kıyamadım eğer özedip dökmüştü ha.
Kuruttun dedim. Pişiremedim dedim.
Şurada dedim ki sıcakta yandı dedim. Kıyamadık boya kıza. Kız da bizi ne itti ya. Arkadaşlar sıcakta. Ondan sonra başım diyecek. Ondan sonra biraz sonra ooo sıcağın başına geçirdiniz beni de. Başım ağrıdı deyip dökecek deyip ben ona kıyamadım yani. Demeye ki ana. Beni kurtardın sıcaktan demeye de o da benden sürüşüyor. Benden sürüşmeye iyi başladı ha.
İnansak mı ki acaba dediklerine baba?
İnan inan gerçek inan bak bunu. Bitti. Aha elim ayağımı dolaştırdın hele bakalım.
Ya.
Niye öyle oldum?
Bilmiyorum.
Vallahi elim ayağıma dolaştı.
Dış sesin neler diyordu? İç sesin acaba neler diyor?
Yo yo demez ya demez. Ha, ya olmayınca olmaz. Biz yağlı yerik.
Ben de alırım ucundan. Bakarım canım.
Sana yemem dedim ha Ali. Kendi demedim Ali.
Ben yeme dedim demedim ki zaten ucuna bakarım ben de yerim dedim.
Ye yavrum ye, yemem dedim anne.
Sözde diyet yapıyor ama diyet adı üstünde diyet. Babam da diyet yapıyor sözde.
Hiç diyet yapan yok bu evde, kusura bakma. Yap yok değil. Yalan konuşma.
Kendimizi kandırıyor.
Değil mi?
Elifciğim sofrayı hemen getir.
He. Tamam hemen gidiyorum.
Sen onu şu yap.
Bunu ben götürüyorum o zaman. Senin bunun işin kalmadı.
Tamam.
Erimez.
Tamam. Al hemen. Ha bu ırbıkta mı da kotar? Daha kaynar.
Ne güzel. Bulaşığı onunla yıkarsın Hatice Hanım.
Duyuyorum zaten yıkıyorum da. Ay. Irbık ne kadar güzel kaynadı biliyor musun? Bak yandı da yandı ama bu. Heh. Şimdi şöyle hemen suyunu şöyle alayım. Suyunu içerik ha. Tamam mı Ali?
Tamam.
Onu da. Dur, ha. Tamam. Biraz ince olunca tavada şey yap. Şey gibi olmuyor, saç gibi olmuyor biliyor musun? İnce olduğu zaman
Seninki daha güzel kızardı.
yağ Ali. Yağ da kızardı. Tamam bitti. Eli şunun suyunu da Şunları da hemen toplayayım.
Bitti mi?
He.
Arkadaşlar Hatice Hanım bugün bize hem pişi pişirdi hem domatesli böyle tavada zeytinyağlı.
Hem domatesli. Mis gibi.
Elif kızım biraz paket kullandı ama
Arkadaşlar. Elif öyle istedi. Arkadaşlar canlarım. Bugün de bir videomuzun sonuna geldik. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Gözlerime ter gitti. Kusura bakmayın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize de iyi bakmayı unutmayın. Canlarım benim.
Hatice Hanım çalışmaya devam etsin arkadaşlar.
Arkadaşlar bazen
Bu şekilde
sessize kalıyorum. Kusura bakmayın.
ben merak ettim, o ne kadar güzel kızardı.
Şu kızarmaz olur mu? Baksana bir şimdi şuradan da içini açalım bak bir tane. Bak gördün mü? Gördün mü Ali? Mis gibi oldu. Ne kadar güzel.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın. Şurayı toplayayım hemen.